Merhaba arkadaşlar, Türk Mamo Games'ten selamlar. Bugün sizlere World of Planets tanıtacağım. World of Tanks'tan sonra en iyi oyun başlangıcını, oyunu, uçak oyunu, size öyle bir şey diyebilirim. Şu an oyunun ana menüsündeyim. Oyuna giriş yaptıktan sonra direkt sizi hangara atıyor. Home zaten gördüğünüz gibi, yani evdeyim, kendi hangarımdayım. Burada 4 tane uçak veriyor. Bunlardan biriyle savaşa girebiliyorsunuz. İşte servise yollayabiliyorsunuz, işte neyi var neyi yok diye. Modelini değiştirebiliyorsunuz. Mesela buna ait yeni bir motor takıp daha hızlı yapabiliyorsunuz. Uçağın şeklini, yani desen ekleyebiliyorsunuz. Hangarı zaten biliyorsunuz. Buradan yeni uçaklar satın alabiliyorsunuz. Story'den yine oyunlardan kazandığınız parayla uçak alabiliyorsunuz ama bunların belli bir süresi var. Zaten bu da sizin uçağınızın ne olduğunu söylüyor. Hani mesela defansı yüzde bir kez yaralanmış, %100'lük değeri var. Damage'de 68 oranla vuruyor. Bir de oyuna giriş yapayım isterseniz arkadaşlar. Oyuna giriş yapayım, oyunun içini göstereyim. Ondan sonra ilk bakışını sonlandırırız arkadaşlar. Şimdi Wing Players. Şu an diğer oyuncuları bekliyorum arkadaşlar. 28, 27, 26, 25. Vay, tsunami de varmış.
Evet, 2, 1, 0.
Good hunting.
Arkadaşlar, W ile hızlanabiliyoruz gördüğünüz gibi. Mouse'u hafifçe yukarı kaldırdığımızda gördüğünüz gibi player'ın yeri değişiyor.
The engine has overheated. Cannot activate boost.
Evet, şu an bir yere nişan aldım bile. Evet.
The weapons have overheated. Rate of fire is reduced.
Evet.
The engine has failed. The aircraft is destroyed.
Al işte. Aa, iyiymiş. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi World of Warplanes'te böyle arkadaşlar. Başka bir oyunun ilk bakışına görüşmek üzere. Bay Demir 06'dan herkese iyi günler arkadaşlar.